Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Serimizin üçüncü videosu ile devam ediyoruz. Videomuzda günün haberini, günün ayetini, günün hadisini, günün vecizesini ve günün sürpriz sorusunu, bulmacasını bulabileceksiniz. Hemen başlayalım. Günün haberinde ana konumuz Mavi Marmara olayı olacak. Fakat öncelikle sizlere bir fotoğraf göstermek istiyorum. Evet, dikkat edelim. Gazetede üç yerde kendi yalanını veya yanlışını düzeltme var. Ve bu gazetede bu genelde tekrarlanan bir durum. Yalan, hile, iftira olabiliyor ve sonrasında düzeltmeye evriliyor. Bunu niye anlatıyorum? Bunu niye söylüyorum? Bu bir hedef gösterme değildir. Bunu net olarak öncelikle söyleyeyim. Peki nedir? İslamiyet'te hatalar yüze vurulmaz. Yanlışlar eğer fasıktan südur etmiyorsa söylenmez, anlatılmaz, gizlenir. Ama bir fasıktan, yani günahı, hatayı, yanlışı açıktan, severek, bilerek, tekrarla yapan insanlara diyoruz fasık. Bu insanların veya bu sistemlerin hatası, günahı aşikar edilir ki, açık edilir ki başkaları onun zararından emin olsunlar. İşte bu gazetede çokça bu yollara hata, kusur, iftira, yalan noktasına başvurduğu için ve bunu aşikare ve tekrarla yaptığı için biz uyarı mahiyetinde diyoruz ki dikkat edin. Zaten görüyorsunuz. Asıl dikkat çekmek istediğim nokta şu. Gezi direnişi yedi yaşında diyor. Gezi direnişi. Yani bu sistemin, yani yalana ve iftiraya çokça başvuran bu sistemin savunduğu bir şey ve ülkemizde aklı başında şuurlu hiçbir insanın savunmayacağı bir şeyi Gezi direnişi yedi yaşında diye savunuyor. Bunları yapan gazete bunu savunuyor. Kıyas yapabilirsiniz. Peki bizce nedir? Halkımızın çoğunluğuna göre nedir? Geziyi düşünelim. Haftalar öncesinden yabancı medya kuruluşları geliyorlar. Burada araç kiralıyorlar. Sürekli olarak canlı yayın yapıyorlar. Aralarda insanları gaza getiren ajanvari insanlar dolaşıyor. Bu eyleme katılan, bu adeta terör eylemi diyebiliriz, haydutluk diyebiliriz. Bu hadiseye katılan insanlar bizim bayrağımızı yakıyorlar. Bu insanlar bizim esnafımızın dükkanlarına zarar veriyorlar ve milyarlarca dolar ülkemize zarar ettiriyorlar. Maksatlarının asla bir ağaç, yeşillik olmadığını gösteriyorlar. Dolayısıyla böyle bir kalkışmavari bir hadiseye, haydutvari bir hadiseye bizim olumlu bakmamız, müsbet bakmamız mümkün değildir. Zaten ferasetli halkımızda bu olayın arkasında art niyetleri, kötü niyetlileri fark etmeye başladıktan sonra olayın hemen akabinde Bundan desteğini çekmişlerdir. Sadece azgın bir azınlık kirli bir elin kontrolünde ülkemize zarar vermeye çalışmıştır. O yüzden bu yanlış hadiseye hele ki bunların nazarıyla bakmak doğru değildir. Reddediyoruz. Asıl konumuz ise Mavi Marmara ile ilgili. Neler olmuştu? Türkiye'nin öncülüğünde uluslararası yardım kuruluşlarının da desteğiyle Filistin'e yardım gemisi, yani Mavi Marmara gemisi yola çıkmıştı. Uluslararası sularda İsrail'in müdahalesiyle karşılaştı ve dokuz hayırsever insanımızı şehit ettiler. Peki bu olayın hakikati nedir? Nasıl bakmamız, nasıl değerlendirmemiz lazım? Şöyle ki, dinimiz bize neyi emreder? Bir şer, bir kötülük gördüğümüz zaman onu düzeltmemizi emreder. Elimizle mümkünse, olmuyorsa anlatarak, söyleyerek, uyararak dilimizle, o da olmuyorsa kalben buğz ederek, yani ona taraftar değil muhalif olarak reddetmemizi, karşı durmamızı emreder. İşte bu arkadaşlarımız da oradaki zulme dur demek için, oradaki mazlumlara, masumlara destek olmak, yardım etmek için yola çıkmışlardı. Ve orada, oradaki zalimler tarafından dokuz vatansever evladımız şehit edilmişti. onuncu yılında bu olayı tekrar hatırlıyoruz. Tekrar şöyle kendimize geliyoruz ve tekrar kalben masumun, mazlumun yanında, zalimin tam karşısında, hatta dilimizle mümkünse gücümüzü, enerjimizi, cesaretimizi toplayarak tam karşısında olmak için kendimizi toparlıyoruz. Kendimizi tazeliyoruz. Bu haberimiz bunun içindi. Ayetimize geçiyoruz. Ali İmran suresi yüz dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İçinizden iyiliği emredip kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Bu ayet-i kerimeden aldığımız dersle iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek farzdır. Bunu nasıl uygulayacağımızı nereden öğreniyoruz? Hadis-i şeriften. Ya elimizle, ya dilimizle ya da kalben buğz ederek kötülüğün karşısında olacağız. Aynı şekilde iyi olanı, iyiliği de emredeceğiz. Öncelikle kendimiz uygulayacağız. Sonra yakınlarımıza emretmekle beraber ki hepiniz çobansınız, güttüklerinizden sorumlusunuz demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İyiliği yakınlarımıza emredeceğiz. Dışarıdakilere ne kadar sözümüz geçiyorsa öğretmenizdir, öğrencilerimize emredeceğiz. Dışarıda gücümüz yetmiyordur. Söyleyebiliyorsak söyleriz kötü olanı kötüye, engelleriz. Gücümüz yetmiyordur, söyleriz. Ona da gücümüz yetmiyordur, kalben buğz ederiz. Kalben nefret ederiz. Eğer ki biz herhangi bir kötülükle karşılaştığımız zaman, yanlışla karşılaştığımız zaman bu üç mertebeden biriyle müdahale etmiyorsak, en azından kalben buğz etmiyorsak, haram bir görüntüye, haram bir olaya, Bir gıybete, yalan bir söze kalben nefret etmek, buğz etmek bu. Bu hal bizde hasıl olmuyorsa bilelim ki kalbimizdeki imanda bir eksiklik var, noksaniyet var. Kalbimiz sağlam değil. İmanımızı kuvvetlendirmek suretiyle kalbimizi sağlamlaştırmamız lazım. Netice itibariyle ayet-i kerimeden de aldığımız dersle Rabbimiz bizden iyiliği emredici olmamızı, kötülüğü de nehyedici olmamızı istiyor. Rabbimiz inşallah bunu uygulamanın çok zor olduğu bu zamanda yardımcımız olsun, uygulayabilmeyi bizlere nasip etsin. Bilelim ki dünyanın düzelmesi de buna bağlı. Başta bizim düzelmemiz, keza biz de hata edebiliriz. Başkaları bizi uyarır ve düzeliriz. Hiç kimse bizi uyarmıyorsa hataları çok kolay işleriz. Yanlışları çok kolay yaparız. Kimse bilmiyor, kimse uyarmıyor. Kendimizi düzeltirsek, sorumlu olduklarımızı düzeltirsek bu şekilde toplum olarak da insanlık olarak da iyiliğin arttığı, kötülüğün azaldığı bir dünyada hep beraber yaşayabiliriz. Hadis-i şerife geçiyoruz. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, kötülüğe engel olursunuz ya da Allah yakında umumi bir bela verir. O zaman dua edersiniz de duanız kabul olmaz. Evet, umumi belalar deprem gibi, salgın gibi, sel gibi, kuraklık gibi umumi felaketler umumun hatasından ileri gelir. Hadis-i şeriften de yola çıkarak bakacak olursak, eğer biz yine iyiliği emredici, kötülüğü nehyedici olmazsak, umumi bir bela geleceğini ve gitmesi için dua ettiğimizde o belanın gitmeyeceğini, duamızın kabul olmayacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bildiriyor. Lut kavminin içerisinde binlerce kişiydi Lut kavmi. Sadece bildiğimiz melun işi yapan otuz üç kişiydi. Peki Lut kavmi niye helak oldu? İşte onlar Kur'an-ı Kerim'in bize beyanıyla o otuz üç kişiye engel olmuyorlardı. Elleriyle, dilleriyle veya kalben buğz ederek karşılarında durmuyorlardı. Belki onlara doğru yolu göstermiyorlardı. Bu sebeple Lut kavmi binlerce insanıyla helak olmuştur. Dikkat edin, az kişinin hatasında bile eğer engel olunmazsa umumi bir bela gelir. Velhasılı kelam. Bu hadis-i şeriften aldığımız dersle Efendimiz yemin ediyor.
Ya iyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz ya da bunu yapmazsanız umumi bir bela gelir ve gitmesi için dua ettiğinizde duanız kabul olmaz. Rabbimiz buradan tam ders alarak inşallah bu vasıflarla vasıflanmayı bizlere nasip etsin. Bu zamanda her bir Müslümanın üzerine farz olan, farz-ı ayın olan alimlerimizin ifadesiyle emri bil maruf, nehy anil münker kaidesine tam olarak uyabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip etsin. Bugünkü vecizemiz de şu: niyette öyle bir hasiyet, hususiyet, özellik vardır ki seyyiatı yani kötülüğü hasenata, iyiliğe, hasenatı seyyiata tahvil eder, dönüştürür. Demek niyet bir ruhtur, o ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat ve halas yalnızca ihlas iledir. Basitçe bunu şöyle açıklayabiliriz. Eğer bizim niyetimiz güzelse, bizim niyetimiz Allah içinse, eğer verdiğimiz karar yanlış olsa, eğer yaptığımız iş, işin sonucu yanlışa varsa dahi iyi niyetimizden dolayı sevap kazanırız. Fakat kötülük niyet ettik. Fakat niyetimiz kötüydü. Fakat ortaya olumlu bir şey çıktı. Bu durumda da o şeyin sevabından mahrum kalabiliriz. Hatta o şey niyetimizin bozukluğundan dolayı bize günah olarak dönebilir. Buradan anlıyoruz ki niyet çok önemli. Niyetimizde daima Allah'ın rızasının, ihlasın öneminden kaynaklı olarak Allah'ın rızasının olması çok önemli. Eğer biz Allah rızası için Allah namına bir birim, bir kuruş belki sadaka versek, Allah rızası için olmayan farklı gösteriş vesaire sebeplerle, zaruret gibi sebeplerle olan binlerce liradan Allah katında daha değerlidir. Çünkü Rabbimiz bizden ihlas istiyor. Her şeyi onun namına yapmamızı istiyor. Onun namına yapılan işlerin, hallerin, şeylerin baki kalacağını, diğer şeylerin baki kalamayacağını beyan ediyor. Rabbimiz hem niyetlerimizi halis eylesin ve her işimizde Allah'ın rızasını gözetmeyi nasip etsin. Onun rızası gözetilmeyen, gözetilmeden yapılan işlerin helake gittiğini, onun rızasını kazanmaya vesile olamayacağını bilerek hareket etmeyi ihsan buyursun. Ve son bölüme geçiyoruz. Evet, elime bir kutu aldım. Bu kutuyu az sonra sorunun cevabını anlatmak için kullanacağım. Önceki videomuzdaki soruyu cevaplayarak başlayalım. Sorumuz şuydu. Avcı Evinden uzaklaşmış, evine dönmek için otobüse binmesi gerekiyor. Bir buçuk metrelik tüfeği var. Fakat otobüs bir metreden daha uzun olan araç gereçleri kabul etmiyor. Bu avcı o tüfeği otobüse sokuyor. Yöntemler bularak nasıl yapar diye sormuştuk. Cevap şuydu. Uzunlukları birer metre olan dörtgen bir kutu içerisine koyuyor. Nasıl? Şöyle ki bunun birer metre olduğunu varsayıyoruz, düşünüyoruz. Neticede otobüse bir metreden daha uzun şeyler konulmuyordu. Bunun her tarafı bir, bir metre. İki zıt kutup uzunluğu yüz yetmiş santim civarıdır. Dolayısıyla bir buçuk metrelik tüfeği içerisine rahat, rahatça koyabilir. Zıt kutuplara denk gelecek şekilde. İşte bu şekilde tüfeğini koyuyor ve evine gidebiliyor. Cevap buydu. Bu haftaki sorumuzda yine avcı var. Şöyle ki bir avcı evinden çıkıyor, on kilometre kadar güneye iniyor. Ardından on kilometre kadar doğuya gidiyor. Ardından on kilometre kadar kuzeye gittiği zaman tekrar evine ulaştığını görüyor. Ve bir avla dönüyor tabii ki. Sorumuz şu. Bu avcının avı nedir? Bu avcının avı nedir? İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen cevapları yorumlarda belirtin. Kanala abone değilseniz abone olun. Beğen butonuna mutlaka basın ve paylaşarak da diğer insanlara ulaşmasına vesile olun efendim. Allah'a emanet olun.